Herkese merhaba, ben Tugay İltuş. Ee, bu dersimizde e, veri tabanı yönetimi ve e, player ayarları kısmına e, geldik. E, Datalife Engine'de veri tabanınızı optimize edebilir ve veri tabanını tamir edebilirsiniz. Haftada bir kez veri tabanını eğer optimize ederseniz bu veri tabanında oluşabilecek hasarları veya bir takım işte e, problemleri giderecektir. E, bir diğer kısımda e, örnek veriyorum bir eklenti kurdunuz veya bir e, bir şey oldu, içerik ekliyorken belki bir sıkıntı oldu, e, MySQL tabloları hasar gördü. E, burada da e, veri tabanını tamir et kısmını seçeneğini tıklayarak e, veri tabanınızı tamir edebilirsiniz. E, her ne kadar bu veri tabanını tamir et bölümü çok e, güzel bir özellik olsa da şöyle bir sıkıntı oluyor. Eğer çok büyük bir içeriğiniz varsa siz veri tabanını tamir et derken veri tabanını da bozabilirsiniz. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir diğer bölüm ise player ayarları. Bu player e, olayı WordPress'ten nacizane olarak e, Datalife Engine'de en güzel hususlardan birisidir. Dahili olarak e, bir e, player alanımız var. E, bu alan içerisinde e, YouTube benzer videolar hizmetini e, etkinleştirme gibi, e, YouTube YouTube videolarını Datalife Engine'de e, oynatabilme gibi, kendi player'ine veya H T M L beş tarayıcısını, H T M L beş videolarını e, oluşturma gibi çeşitli özellikler var. E, bu oldukça güzel bir e, özellik. E, YouTube kalitesi videonun işte hangi e, şeyde e, ölçekte oynatacağı e, gibi, videodaki ilk kare gösterimi gibi e, dahili olarak böyle bir özellik geliyor. E, bu oldukça güzel bir özellik. E, bunun kullanımını e, panelin içerisinde tekrardan anlatacağım. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.